Bu kadar ya, da bokunu çıkarım artık tamam mı? Abi hepimizin peşindeyiz hepimiz. Şimdi önümüz... Varım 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 varım. Olurum, De Twitch yayıncıları ve YouTuberların olduğu bir bakalım kim bordu var. Cantu bir kişi seçecek, ben bir kişi seçeceğim. Birbirimizin seçtiği kişileri evet videonun burasına kadar izledim. Soruları sorarak bunu Pardon, çalışacağız. Pardon. Şeye ama kadar böyle izledim. Çok kolay. Soru sorulursa geçer olabilecek işte. Kadın mı erkek mi? Gözlük mü? Yani fiziksel şeylere girmeden daha içerik üzerinden, daha dedikodu üzerinden ay, gidip gümüp geçireceğiz. Hadi o, başlayalım de. o zaman. 3 oyun oynayacağız. 3 oyunda ikisini alan kazanacak. Sürpriz bir cezamız var. Evet. Sürpriz ceza var. Evet. Bunlardan yemin ediyorum burada şu an haberim oluyor video çekim esnasında yani <laughs> yapacak. Bir şey. İzlemiş. <gülüyor> <gülüyor> en son R nerede kardeşim? Dur oğlum. Öyle her şeyin bir yeri, zamanı var. Harbiden, bunlar bunlar alakalı. arkadaşlar. Alakayım, nasıl... ufak ufak olacak şeyler. Öyle hemen olmuyor bunlar. Bir nereden tanısın adamlar? Herkes bir eliren bir bir sene de olsun hepsi. Öyle. <laughs> Racon. Mi? Racon. Hastanelik oldukları evet. için değil, acı değil. İstersen acı verelim. Yeni acılarımız geldi. Ben yemin ettim Ömer Boy'u bir tane Vallahi. Yani. <laughs> Başlıyorum. Farklı renklerle gökkuşağı videosu çekiyor mu? Hayır. Hayır mı? Peki buyurun. Yurt içerik çalıyor mu? <laughs> beni niye kapattın oğlum? <laughs> Allah Allah. Hayır, hayır. Olmaz oğlum bu. Böyle bir soru yok. Hepsi. Hepimiz çalıyoruz. Ben de varım burada. Ben de çok. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey sor. Başka bir şey sor. <laughs> Şarkı yaptı mı? <laughs> ya başka Allah. bir şey. Bak beni kapatmadı galiba. <laughs> Yanlışlıkla kapatamadı galiba. Kapatmadı galiba. Tek tek. Tek tek. Ona hiç bok gönderildi mi? Hayır. Linç yedi mi desem hepimiz linç yedik. Linç yemeyen var mı burada? Bakıyorum şöyle. Yok Yok gibi herkes. Evet. Birer <laughs> tane herkes birer tane güzel lincini yemiş. Sen yedin mi lan? Sen yememiş olabilirsin. Yedim ben. Yedin mi sen de? Ne linci yedim? Düşünüyorum yemişimdir illa yani. Ters kelepçe bile yedim oğlum ben. <laughs> o zaman Ters şöyle şey yapalım. Ya. Hiç ama ondan da çok de Hiç tutuklandım yaşam yine yarımız tutuklandık <laughs> ya. <laughs> Peki. Ha peki indim baştaki doğru. Koronayken evden çıkıp KYK yurduna kapatıldı mı? Hayır. <laughs> Enes'i kapadım. <laughs> Allah Allah. Satranç gibi biraz böyle düşün evet, düşün. Evet, çok Evet. Gerekiyor yani. Milletvekili adaylığı var mı? Yok. <laughs> Bizim halis mulis yumurtamıza sani saydap dedim mi? Hayır. Alakası yok. Zıbap! Rırış! Zıbap! Zıbap. Rırış! <laughs> <laughs> ya! <Güzel>. ya, <laughs> ya evet. Ahmet gezmiş ya! Hayır, sorusu değil. Tamam, ıvış kelimesini kullanıyor mu? Kullanıyor. Yeeey! Ali biçim! Ya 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 ya. Oha! Çok çok bildin! İyi bir oyuncuyum ben çünkü. Yanmaya geldim seni bugün buraya. Ulan ben üç kişi kapattım, tokatlandım. Shit! Bende tukan vardı. <laughs> <laughs> tukan vardı sende? Evet. Tuh. Değiştirin ulan! Ben şanslıyım ama... 1-0 tokatlanıyorum. 24 tane var değil mi? Üç, üçüncü de yapıyor mu? <laughs> Eskiden yapıyordu. Kim lan Bence oldu? artık yapmıyor. Hayır diyorum. Hayır diyorsun. Kim indireceğim? Çok yanlış soru sormuşum. <gülüyor> evet. <gülüyor> Başka bir şey mi sorsan? Başka bir şey sorsana. <laughs> Yakın zamanda YouTuber'larla doğum gününü kutladı mı? Yakın zamanda YouTuber'larla doğum gününü kutladı. Oğlum Berçe'ye ne olmuş? <laughs> Berçan mı lan bu? Bir hafta. Berçan kardeşim kes bu yanı ya. Şimdi, ee... Ya da bırak ne yapıyorsan yap ya. Hayır, Allah Allah tamam. bize lan. Berçan <laughs> Nasıl seviyorsun onu yapsın. Gelinlik giyip linç yedi mi? Ben miyim lan <laughs> <laughs> Ha bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyordum <laughs> ya. Tüh ya ben de, de Enes var. Oğlum ben şu oyuna otursam mesela sıçtım ama hiçbir şey bilmiyorum ki kim ne yerenli kime ne olmuş, gelinlik giymiş mi giymemiş mi? Artık ne güzel gömecektim <gülüyor> geçirecektim. <gülüyor> Hayırlı olmuş. Enes kusura bakma sana gömemedim bir sonraki turda gömeceğim. Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Nesle barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım, Enes barışalım artık bence. Barışalım artık bence. Niye YouTube'da ne maske var anlatsana biraz? Abi bizim küsme sebebimiz ya yani benim yalan dedektörcümü çaldı diye ben çok şey <laughs> yaptım. Yani çok canım sıkıldı. Çok... Oğlum yalan dedektörcümü çaldı <laughs> ne demek ya? Kafam dedektörcü ya birini çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercih olmuyor mu mesela? Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı ve benim de yalan dedektörcü. İbrahim var abi mi o? <laughs> İbrahim dedi değil mi? yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektör format. Tamam konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyorum. Doğru ilk şey yapmıştı. NS gitti sonra. Enes'e video yapmıştı. koymaya başladılar falan. Benim orada canım sıkıldı. E ondan beri aramız kötü. Barışın ya bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar değil. böyle değil. boğaz boğaz olmuyor yani. Değil. Niye yalan dedektörcümü çaldın Nes? Güzel içerik yapıyordum. Ulan 20 bölüm yapmıştın. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı. Bari bana sorsaydın öncesinde bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte e, yalan dedektöründe konuk kalacağız. Sorularınızı bekliyoruzu görünce ben çıldırdım. Sen bana bizi, kısmış, bizim aramız iyi o zaman. Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. O adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap da de, gitsin <laughs> derdim yani. Ya, Orkun'un konuşması varmış yalnız nasıl bir şey. Ya, şey içerlemiş, <laughs> abi, için Yol, ya, ya içerlemiş, içerlemiş abi içi ya? Ya içerlemiş abi içi yani, yıllarca içerlemiş. İlk web tekno yapmış. Allah Allah. Hayda. <laughs> İş, Aa emişiyor. Orkun Ben de sonra işte sinirlendim. Sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım. Gittim dünyanın bir menresinden yalan dedektörü aldım, getirttim. Sonra eğitimini aldım. Şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var. Böyle 3D kamera yüz mimiklerinden de algılayabiliyoruz. Sensörlerden nabzından vesaire her şeyinden yalan söylediğini algılayabiliyoruz. Hatta onun ilk bölümünde Cantuyla yapmak istiyoruz. Ya yapalım Twitch'te sıkıntı yok. Tamam. Yapalım babuşum. Biz enesine Bize nesle barışalım, barışalım artık, artık bence. Bak şimdi. bak Balayında falan mı lan? Sanki ben öyle bir şey gördüm. Sanki balayında adam gibi ya. Evlenmiş miydi sanki bizim... Sanırım balayında ya. <laughs> Yurt dışında olabilir. Neyse şey diyecektim. Eğer geri dönerse deriz. Diyeceğim ki ya Orkun bir tane teknoloji varmıştı. Üç boyutlu falan yalan, yalan dedektörü var. Şunu Twitch'te senle yapalım bulan lan harika olmaz mı diyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> ya yeni içerik geldi aklıma. Yeni içerik geldi aklıma. Şunu yapalım mı lan, süper olur falan. Oradan diyeceğim ki eğer böyle Annos falan derse. E, tamam oğlum işte Annos'ta çağırırız bana. Üçümüz yaparız çok eğleniriz falan. Annos <laughs> taran <tarambaz olsun> biraz. <laughs> ya şimdi bu piyasada nasıl dönüyor biliyor musunuz? Şimdi bakın. İçerik ee, içerik mevzusu dediğin şey aslında böyle gerçekten aynı anda aklına gelebilen şeyler oluyor. Olmadığı oluyor. He web tekno şeyi bu. İki videoda kültürlü zeki gibi görünen bu adamı bu hale nasıl getirdiniz? <laughs> ya şimdi bak, bu, buradaki mevzu şu. Ya bu adam da bizden anladın mı? Yani bu adam da o. Makarasını yapabilen, küfür edebilen bilmem ne ama şimdi o böyle kravatı giyip yalan dedektörlüğü o işi de uzmanı olarak gözüktüğü için Tabi web tekno gibi bir kanalda örnek veriyorum. Ona göre davranıyor. E şimdi sen kalkıp da buraya gelirsen, Kemal'e gidersen, e bu adam bu hale döner. Yani niye dönmesin? Mesela biz de konuştuk. Ya bu çalmaya dönmüyor. Yani bu önce kim icraata geçerse oluyor. Mesela bana da geliyor. Diyelim ki örnek vereceğim mesela. İbrahim abi geliyor diyor ki gel böyle bir şey yapalım. Diyor. Olur abi yaparız diyor. Diyorsun. Ondan sonra e, araya bir süre giriyor. Sen cevap vermemişsin adama veya dönmemişsin. icraata çevirmemişsin. İbrahim abi ne yapıyor mesela? Gidiyor Kemal'e yazıyor. Ya diyor sen ne yapalım? E, Kemal bunu hızlıca geri dönüş yapıp yapıyorsa doğal olarak ne oluyor? İçeriği yapmış oluyor. Ya yani bu örnek verdim. Farazi konuştum. Ama yani çalmaya giriyor mu o bilmiyorum yani. Yapmak adam da yapmak istiyordur. Diğer taraf da yapmak istiyordur. Mesela be, benim hatırladığım Kemal şeyde Clubhouse'da yakalamıştı. Öyle konuştuk. Hatta hep beraber konuşmuştuk. Kemal hemen atlıyor. Diyor ki. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi gel yayında yapalım hemen diyor. Tamam diyor yapalım diyor mesela. Kapıyı herif. Seviyor. içerik yaratmayı seviyor mesela o tip şeylerde. Ben öyle değilim ben. <laughs> oluyorum böyle garip bir şekilde. Benim böyle içim geçmiş yani. <laughs> Abi gel şunu bunu yapalım. yaparız ya. <laughs> Şu an. 1-1 oldu. Tamam peki soruyorum ben soracağım sana ben kazandığım için. Komik mi diyeceğim yine herkesi kapatacağız. <laughs> bir kişi falan kalır yani. Kim o senin için? <laughs> İlk kendimi kapatırım komik olmayan da komik. <laughs> Fırat'la Ceyda komik. Ali ile Mesut komik. Fırat'la Ceyda Oğlum Ceyda ruhum, ruhum ölmüş değil ya. Murat komik. P Sıkılıyorum P bazen. Komik. Murat Bu... komik aynen. İbrahim hey, abi üzerinden söylemiyorum. Yine bilmiyorum. alan skilli olacak o yok onu atmıyorum. Evet, evet. Yayınlarında komik zoom in zoom outlar yapıyorum böyle sürekli yüzüne. Yayınlarında diyerek youtuberları elemiş de oluyorsun var mı öyle şeyler Orkun'cum? Hayır onu, onu onu sayma yani şey içeriklerinde böyle sürekli böyle zoom inler zoom outlar yok. yok mu? Pikuin'i kapadım ben çok <laughs> seviyorum <laughs> Pikuin'i. Tatlı yayıncı ya ben sana yapıştırayım bir tane ne yapıştırabilirim? Peki insanlara doğruyu tam söylemeyip bak bu size zarar vermez 15 dakika sonra etkisi geçiyor deyip evine barkına insanların girip <laughs> sabahın köründe onları hastanelik eden biri mi? Hayır. <laughs> Orkun Işıtmak değil. Senin Kapandı galiba. Oradaki doktor tanıyor. Acaba ağzımıza sıçtı ya. <laughs> göndermişsin. <de yani. gülüyor> evet. Bir de şey bizim buradaki hastanede de artık benim yüzümden acile çok fazla insan gitti. Adama şey diyorum Orkun Işıtmak paketi yapın. O i̇şte serumu hazır, Gabizcon. şeyi belli, konu belli. İlaçlar hazır falan. Biz seni çok sövdük haberin olsun. Çok haklısınız. Orkun ağzımıza <laughs> Diğer videoları da izledim ben başıma gelen hastane tecrübesinden sonra. Ha benim geçen günde kulağım çınlıyordu acaba yüzden. Benim sürekli kulağım çınlıyor bu arada. Çınlar, dolayı. Tamam, devam et. Doğru, açımdan. tamam. Peki, iç, iç, çaldığımız noktalar oluyor ama hiç böyle yapılmamış şeyler yaptığımız da oluyor. Yani mesela ben 30 günde vücut yaptım. Bur buranın yarısı sonra 30 günde vücut yaptı. Bak bana mesela burada isim vermeyerek söylüyorum. En az 3 kişi Preston diye bir kanal var yurt dışında. A4 var. Abi ya şey oluyor. yapıyor. içeriği çalmayı geçtim. İçeri hepimiz alıyoruz. Değiştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar, elimizden geldiğince. Abi herifler birebir kapak fotoğrafını alıyor. Üstüne Photoshop'la kendi kafasını koyuyor. Oh. Adamın kapak fotoğrafı. Ayıp ya. Onar tane videoları var. En az onar tane böyle direkt kapak fotoğrafını çalınıp kendi kafalarını koydukları var. Şimdi isimlerini vermeyeceğim yani ama. Sen onlar birebir çalıyor diyorsun. Evet. Tamam peki. Bu ben videodan sonra olay dönmüştür bu arada bence. Şimdi burada kime disa, ben kime diyse attığını bile bilmiyorum ki amına koyayım. Yani Enes Batur'a salladı. Enes evet Batur mı salladı? Ama oğlum az önce evet. de barışalım dedi adam. O barışma işi vardı ya. <gülüyor> artık o <laughs> yattı <laughs> galiba artık. Zor de ya. Ne Zor diyorsun. Ne Küfür ediyor mu videolarında? tam bunu söyleyecektim ben var ya. Hayır. Etmiyor. Ali gitti. Mesut gitti. <laughs> Berkcan gitti. Batıcın gitti. Kemal. Abi bu bir yanlışlıkla benim çinaşısı olduğum fotoğrafı mı koydular ya? Benim tipim <laughs> niye böyle arkadaş bu? <laughs> ya? Neşesinden sonra elde. Oğlum, ben şey, ben bilirik yapmışlar abi. Ben de bak vallahi bilirik yapmışlar. <laughs> Çıkmadı. Ya anam avradım olsun onu koymuşlar ya. Mesela <laughs> bulayım mı abi dur. Bulsan onu bir. Bilen varsa bana atsın hatta daha kolay olur. Mal gitti. Jahreyn gitti. Tuğkan ediyor mu? Yok. Et... Diyor. tabii canım bizim Tuğkan gitti. Tabi canım hani. Ya Kemal tabi canım. Cahreyn Bizde gitti. Abi. Tukhan ediyor mu? Ediyor. Eda, canım, bizim Tukan işte. gitti. Murat gitti. Ela da ediyor. Ela da gitti. Gözde. Gözde de ediyor. Eder. Gözde. De... <laughs> Şuraya bak ya. İşte adam tek attı bir küfür dedi bütün e, oyun bitti ya. Gözde, Gözde güzel küfür eder. Enes kaldı, Duygu kaldı, Abdü kaldı, Meryem kaldı, sen kaldın. Evet bayağı güzel ultiydi. Nasıl sen kaldın ya? Onun <laughs> Anos küfür etmiyor mu? Annos artık ediyor ya. Nasıl ediyor, ediyor artık, artık, artık? ya. Annos ne ya oğlum sen hayırdır ya? Sen niye çıkıyorsun oğlum böyle yerlere? Kendini aklamak için mi çıkıyorsun küfür? Annos küfür. Annos küfür. Ediyor ya. Oğlum diren diren, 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 diren. açıldı <laughs> bu oyun. Oğlum şey şey şey. Bu tam küfür sayılmaz bu çok şey yapmış. Ediyor ediyor. <laughs> Ama uzunca bir süre etmiyordu o galiba. Sigara da içmiyordu. Sonradan ters kelepçeden sonra bir sağlık kendine hakkımız geldi. Ben ne yaparsam yapayım bir şey olmuyor. Şimdi sıra bende. Güzel yapıştır. Bir ulti de senden bekliyoruz. Ben de atıyorum hazırsan bir tane ulti. Bu kişinin şarkısı var mı? Yok. Yok. Berkcan gitti, Ali biçim gitti. Ferit'in yok şarkısı diyebiliyorum. Mia'nın da yok, Kemal'in de yok, Tuğkan'ın da yok. Ne biçim soru Kordesirsin var. var Kimse Kemal yok mu ya? Kemal'in şarkısı yok ya. <laughs> Öyleyse, evet. Aa bir dakika. <laughs> Kemal'in var ya bir tane bir troll Her bir şarkı var yaptılar. Ya. Onların var ya benim bildiğim. Var var. Sarbaşa değil mi? Dans etmeyeni kafam <laughs> oldu Yok lan bu Sarbaşa film amına koyayım. Ye <laughs> Yengenler ak <Rock> şarkısı. <laughs> Trollo. abi atıyorum. Bu Photoshop mu lan? Karnım doyar. Bakayım. Evet abi bunu koymuşlar ya. Yok lan bu değil de. Tövbe estağfurullah bu ne ya bunu geç. <laughs> Yaptı mı hiç? Alp şeylere. Vardır. Abdünüm var mı? E var, aynen. Elanur zaten. Var. Murat Murat yaptım sen iyi bilirsin. Yok. Güzel, sen de bayağı eledin ama ya. Evet, yaklaştık diyelim. Güzel. Soruyorum. Senin hiç bu kişiden dolayı başına bir şey geldi mi? Ee, yok. Kim kapattın? Abi, abi Peki. Buyurun. Hocam bu arada alan alıyor haberin olsun. Cezada sürpriz olduğu için biraz korkmanı bekliyorum. Peki pardon ben kazanırsam sana mı giriyor o ceza? Evet. Bir sürprizi sen hazırladın ama. Evet. Bir dahakine bizim evde çekeceğiz videoları <laughs> öyle sana. Uzun saçlı mı? Olmaz fiziksel. Tamam. Çok karizma bir adam mı bu? Hayır. Turkan gitti. Kendim de geliyorum. <laughs> Hayır, hayır sen kal. <laughs> sen kal. <laughs> Murat da kalır. Ben de beraber burada. <laughs> Fırat da gitti. Peki. Bence sende danla var. Hayır. Hakkını kullandım bu arada. Böyle Öyle bir mi şey mi oluyor? Için. Tabii canım nokta atışı. Aa. Kardeşim şeyi ya. Çok merak ediyorum. Söyleyemez Aa. misin şeyi? Neyi? Cezayı. Belki ona göre daha ciddi alıp uzun süre oynayacağım. Tamam. Seninle daha önce Half-Life videosunda konuşmuştuk ya. Birbirimizin portresini çekimde arka plana lüps kocaman koyacağız. Olur. Hayvani porta ediyorsun. Evet. Senin her yayınında arkada ben böyle sana bakıyor olacağım. Benim de her videomda arkada sen böyle bana bakıyor olacaksın. Eyvah eyvah. Hadi bakalım. <laughs> Biz böyle Trabzon'a Trabzon'a şehir dışında gittiğimizde de onu yanımızda götürürüz. Böyle video çalıştım. Güzel olur. <laughs> of. Swipe up O zaman Orkun kazanmış. <laughs> yanımızda götürürüz. Böyle mi? niye öyle bir şey mi gördün? <laughs> Trabzon videosunda hiçbir yerde almasın. <laughs> of. <gülüyor> Swipe up atıp kozmetikler üzerinden çok para kazanıyor mu bu? kişi? Hayır. Damla, Duygu, Meryem. Devam. Peki. Sevgilisi var mı? Zaman zaman değişir böyle şeyler. Nereden bilelim? O zaman Alper, Betül gitti. Senin var, sen gittin. Ceyda, Fırat gitti. Hmm. O güzel soruymuş. Duygunun da var, Duygu da gitti. Tamam, dört kişi kaldı. Du duf du duf duf duf. Ben Orkun Işıtmağım. soruyu kopyalıyorum. Ben de soracağım çünkü bayağı eleyici olacak benim için de. <laughs> var mı bunu arkadaşların sevgililere? Var. Aradan da laf soktu ha. Shit. <laughs> ne oldu sevgililer mi kaldı? Şimdi evet. Varmış tık, oğlum tık, demek. Tık, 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 Güzel bir post 42 esprisi. Var, var ama var var. Günün sonunda bana geçirilmiş olsa da çok beğendiğim bir espri. <laughs> bir şey söyleyeceğim sevgilisi var da ben niye eğlendim ha yok öncesinde gitti o. <laughs> ben Orkun Işıtmak. Her şeyi evet. kopyalama gücüne sahibim. Bu soruyu kim önerdi bana? <gülüyor> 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 Sen kendin kopyaladın abi ne abi? Başka bir şey sorsam mı daha çekişimde Hayır. Yakınız zaten sende kaç var? 3, 6, 7 var bende 4 var. Peki vücut yaptı mı? Evet. Yaptı. Sıra bende. Evet buyurun. Bende de iki tane kaldı. da yedi var. Öyle bir ulti atman lazım ki Jantu. Kilit soruya ihtiyacım var. İçeriklerinde küfrediyor mu? Evet. <laughs> Kapat dedik. Neyi kapatıyor? Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün Twitch kaldı. <laughs> Allah kahretsin ya. Ya ne kötü bir izlenim ya. Bütün Twitch kaldı. Herkes küfür bas. Peki dur bende. Ben diyorum ki Enes. Enes diyorsun. Hayır Enes demiyorum. Enes dedin. Hayır Enes diyorsun. Enes şimdi tahmin etti. E, ele bakalım Enes oradan. Şimdi sıra bende. Tam Reyner olduğunu biliyoruz ama bir turumda var. %20 kazanma ihtimalim var. Hayır şu an şey 5'te 1'ine e, söyleyeceğim direkt atacağım, ben sana. aynen evet, %20 işte. Ha, %20 evet doğru. %50 anladım ben. Ulan 5'te bir tutarsan var ya kavga edeceğiz Cantu. Tek atamazsın ya. 5'te bir tek atıyorsa zaten bundaki şans. dur şansım ama. Bilmiyorum bu sefer ne olacak. Biliriz biliriz. Ben şöyle hissediyorum. Gözlerinden anlayacağım şimdi. Kendim Yusyan, Rıtıcın, P. Queen, Cahrein, Annost. Tamam, Annost'ta göz bebeklerim büyüdü. Annost diyorum ben. Gerçekten bildin mi? Şimdi. Yok, değiştireceğim ya. Hayır dedin artık. Dedin az önce bana da kitlettin. Ben de aynı şeyi yaptım. Yüzüne baktım. Reign'den diyecektim Bir bastım. dakika ama resmi olarak söylemedim ki. Ne demek lan resmi olarak söylemek? Aa kadar şans, Anladın, şans değil ya. Ya gibi bir şey yaptım orada. Bir şey diyeceğim. Ben bunu az önce benimkini kabul etmedi. Ben bunu asla kabul etmem. Tam taş kağıt makas yapalım o zaman. Niye? Bir şans daha ver be Orkun. Tamam, ya. %20 %25 zaten bilemeyeceğim. Haydi tamam ya. Ama Hadi. geçerli olur bak. Vermiş oldu şans artık. Tamam lan yapıştır nasıl bilemeyeceğim. Öyle yüzemize bakma yok, sorma yok. Söyle bir şey direkt. Söyledi ilk söylediğini sayarım. Tamam. Cahreyn. bilirsen ben kazandım. Cahreyn cevabı. Değil. Yapma be. Değil. <laughs> Değil. Ben Rayman diyorum. Çıkar Rayman'ı oradan. Kimdi? Hadi bir daha tahmin et. Hadi geliyor tahminler. Sen %100 Hayır, onu da kapattın bir... o zaman. Hadi söyle. Pink Queen. Evet. <laughs> ya Allah <var> kahretsin ya. Bir <laughs> şey diyeceğim. Kemal'e rakun mu koymuşlar? Evet, rakun fotoğrafı koymuşlar. O, iki... o kesin bu arada şeyin fikridir. Anlıyorsun. Tebrik ederim. Ne geliyor? Ne geliyor? Ya da değildir Benim ne bileyim. Abi şu arkanda görmüş olduğun <laughs> boyutta bastırıyoruz. Çerçeveletiyoruz. Sen bütün yayınlarda arkada ben sana bakıyorum. Kim 10 kaldı ya? Arkanda, ya? Ne kadar mesela? A Aka ne zaman 10.000 kazandı? Ne yaptı o?